Merhaba dostlar, bugün size bir DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, Ters Yüz yani Inside Out filminin bugün DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim Disney Pixar filmlerinden Ters Yüz'ün bugün DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Neden bu filmin DVD incelemesini yapıyorum? Çünkü arkadaşlar haftaya yani 14 Haziran Cuma günü arkadaşlar bu filmin devam filmi gelecek, ikinci filmi gelecek. O yüzden arkadaşlar ben de ilk filminin üzerine bir DVD incelemesini yapmak istedim arkadaşlar. Benim en sevdiğim filmlerden bir tanesi, en sevdiğim animasyon filmlerinden bir tanesi. Daha önce kanalımda hatırlıyorsanız en sevdiğim 10 animasyon filmi listemde vardı zaten bu film arkadaşlar. Benim en sevdiğim animasyon filmlerinden bir tanesi. Benim için 10 puanlık bir filmdi. Ters Yüz kesinlikle harika bir film olduğunu düşünüyorum. Disney Pixar benim için en iyi filmlerinden bir tanesi arkadaşlar. Menüsü gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. İşte Riley adında bir küçük bir kızımızın, daha doğrusu genç bir kızın içindeki o duyguları içindeki duyguları içinde anlatan gerçekten çok güzel bir animasyon filmi arkadaşlar. Şey gördüğünüz gibi karakterlerimiz bu Riley'nin karakterleri mevcut. İşte Neşe var. <clears throat> Korku var, öfke var, üzüntü var ve tiksinti karakterleri var ama ikinci filmde arkadaşlar yeni bir karakterlerle tanışacağız. Kaygı, başka kim vardı? Gıpta gibi karakterler var. İkinci filmde bildiğiniz gibi. Ve ilk filmde biz bu karakterleri tanımıştık. İkinci filmde bunlar yer alacak ama yeni karakterlerle görmüş olacağız arkadaşlar. Gerçekten <clears throat> benim en sevdiğim Disney Pixar filmlerinden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi filmin öncelikle kapak tasarımından başlayalım. Kapak tasarımı gördüğünüz gibi Disney Pixar Ters Yüz Inside Out yazıyor. İşte dediğim gibi arkadaşlar karakterlerimizin Riley'nin içindeki karakterleri yer alan bir şey yer alıyor. Genel izleyici kitlesi içinde diyor. Sadece çocuklar için değil herkese için harika diyor. Burak Güral'ın yorumuyla Disney DVD yazıyor şurada da gördüğünüz gibi. Yanlamasına çevirdiğiniz zaman arkadaşlar Disney DVD, Disney Pixar Ters Yüz, Inside Out diye Türkçeleştirilmiş. Burada Neşe karakterimizin resmi mevcut. Arkası gözü bu şekilde arkadaşlar yeni film tarafından getirildi. Yeni film distribütörlüğünde. İşte Oscar ödüllü en iyi film animasyon film yazıyor. Disney Pixar'ın hayalperest ekibi eş benzeri görmemiş tam bir duygu filmiyle karşımızda diye başlığıyla bir yazılmış.
Şey gördüğünüz gibi filmden bir resim var. Bonus içeriklerimiz arkadaşlar, Riley'nin İlk Buluşması isimli bir kısa bir film var. Ben bunu daha önce izlemiştim. Gerçekten çok güzel bir film, izlemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonrasında filmden sahneler mevcut. Daha sonrasında işte dile bakacak olursak arkadaşlar, Türkçe 5.1 Dolby Digital var. İngilizce 5.1 var, Dolby Digital. Almanca 5.1 var, Dolby Digital ve altyazıda gelecek olursak arkadaşlar, Türkçe altyazı, İngilizce altyazı olarak izleyebiliyorsunuz. 91 dakikalık bu süresi var bu filmin. Gerçekten harika bir film olduğunu da söyleyeyim. Disney Pixar'ın benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. Şöyle Tetris, sadece Tetris içeren bir versiyon. Ters Yüz gerçekten benim çok sevdiğim animasyon filmlerinden bir tanesi. Şimdi bonus çeklerine şuradan bakalım isterseniz. Bonus çeklerinde arkadaşlar Love diye bir Pixar'ın kısa animasyon filmi var. Yönetmen ve yardımcı yönetmen ve yapımcıların yorumları var. Daha sonrasında işte Riley'nin ilk buluşmasında bir dediğim gibi kısa film mevcut arkadaşlar içinde. Gerçekten çok güzel bir animasyon filmi olduğunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani birçoğunuz bu filmi izlediniz ama ben gerçekten izlemenizi önerdiğim bir animasyon filmi olduğunu düşünüyorum. İkinci filmi de merakla bekliyorum arkadaşlar. İkinci filmi izlediğimde incelemesini kanalda yayınlayacağım arkadaşlar. Ters Yüz'ün DVD incelemesi bu şekildeydi. Siz hala izlemediniz, izlediyse, siz izlediniz mi? Hala izlemediyseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediyseniz de yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Eğer daha fazla DVD film inceliyorum gelmiş çünkü DVD film inceliyorum sizi tavsiye arkadaşlar. Sık sık DVD inceleme videolarını yapacağım arkadaşlar. Zaten yaz da geldi artık. DVD incelemesi daha fazla çekemeyim diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki DVD inceleme videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.